Hudutsuz Sevda. Bildiğiniz üzere Fox ekranlarında yayınlanacak olan Hudutsuz Sevda dizisinin kadın başrolü Hilal Altınbilek olacaktı. Son aldığımız bilgilere göre Hilal Altınbilek'in Ay Yapım'la anlaştığı ortaya çıktı. Bildiğiniz üzere Ay Yapım'ın 2024'te yayınlanacağı Gaddar dizisinde Hilal Altınbilek'in başrol oyuncusu olarak oynayacağı ortaya çıktı. Bunun yanında Hudutsuz Sevda dizisinin kadın başrolü merak konusu oldu. Hudutsuz Sevda dizisi için kadın başrol oyuncusunun önümüzdeki aylarda belli olması bekleniyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.